Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Bugünün e, paylaşılan en fazla beş tane altı tane verisi var. En çok paylaşılanlar da bugünün öne çıkan başlıklarında beş tane geliş, gelişme var. Onlardan bahsedeceğim. Hatta yedi diyebiliriz. Öncelikli olarak TÜİK konut satışları patladı diye e, haberler var. Konut satışlarında e, bir yükselme var arkadaşlar. iki bin yirmi beşte konut satışları geçen yıl aynı aya göre yüzde on iki nokta dört artarak yüz kırk iki bin beş yüz, yüz kırk iki bin sekiz yüz elli sekize yükseldi. Yabancılara satış ise yüzde on sekiz nokta altı geriledi şeklinde. Ee, Temmuz iki bin yirmi beş tabii ki bunun tarihi. Bakın şöyle bakacak olursak konut satış istatistiklerine Türkiye genelinde Temmuz ayında yüz kırk iki bin sekiz yüz elli sekiz konut satılmış. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi beş yedinci ay altı beş dört daha fazla. E, Temmuz ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on iki nokta dört oranında artarak yüz kırk iki bin sekiz yüz elli sekiz oldu diye. Ve en fazla e, olduğu iller sırasıyla yirmi üç bin yüz elli iki ile İstanbul, sonra Ankara, İzmir ve en az olduğu iller ise elli sekiz ile Ardahan, doksan üç ile Bayburt ve yüz üç ile Hakkari olarak gerçekleşmiş konut satışı. Temmuz döneminde yüzde yirmi dört nokta iki artış gerçekleşmiş sevgili arkadaşlar. İkincisi, ikinci konuya gelecek olursak beş tane hisseye tedbir geldi bugün. Cusan, D A P G M, Efor Çay ve S K Y L P, Sky Life Finansal Teknolojiler dört hisselerine açığa satış ve kredili işlem yasağı geldi. on üç Ağustos iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden on iki Eylül iki bin yirmi beş tarihli işlemlerin seans sonuna kadar açığa satış ve kredili işlem yapılmasına izin verilmeyecek. En fazla e, gelen konu başlıklarından bir tanesi de bu. Ve Pinsu payına yönelik kısıtlama getirildi. Bu da on iki Eylül iki bin yirmi beşe kadar e, volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Pinsu'ya da aynı şekilde tedbir geldi. Üçüncü konumuz Damlakent halka arz sonuçları en fazla bugünün dikkat çeken konuları arasında. Çünkü yarın işleme başlayacak biliyorsunuz. yüzde seksenine yakın bir dağıtım gerçekleştirildi. E, talep ettiğiniz miktar kadar. Yarın on dördünde Perşembe günü işleme bak başlayacak ve herkes sabırsızlıkla bu günü bekliyor. Biz de canlı yayında e, sizlere bunu aktarıyor olacağız. Sabah canlı yayına hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ve başka haber ise Efor Çay arkadaşlar. Efor Çay da E, M S C I Global Small Cap Index kapsamına dahil edildiğini taraflarına bildirdi. Söz konusu değişikliğin yirmi altı Ağustos seans kapanışından sonra yürürlüğe girileceğini bildirdi. Onun da e, bilgisini buradan aktaralım. Hatta şöyle gösterelim. Burada da paylaşmışlar. E, Small Cap e, indeksine dahil olmuş. Ve şöyle son gelişmelere de bakarsak Akbank yurt dışında yedi yüz doksan bir gün vadeli otuz milyon euro tutarında borçlanma aracı ihraç edildi. E, A N Y, A N H Y T Ocak-Temmuz döneminde prim üretimi yüzde yetmiş artışla on nokta sekiz milyar T L'ye yükseldi. Cusan, D A P, G M bunlar zaten söyledik, yasak getirildi. Cante, ODAŞ'ın şirket sermayesinin sahip olduğu yedi yüz elli milyon adet payın pay başına iki lira on kuruş fiyattan sekiz alıcıya TAS'ta satılması için borsaya başvurduğu açıklandı. Ee, yedi yüz elli milyon adet payın borsada işlem görmesi için M K K'ya kaydileştirme başvurusu yapıldı. Celha şirket kayıtlı sermaye tavanının üç yüz milyon T L'den üç milyar T L'ye yükseltilmesi genel kurulda onaylandı. Doğuş Otomotiv, Doğaş on milyon dolar limitle limitli yönetici sorumluluk sigortasını yenilediğini açıkladı. D A K L Avro portföyün otuz sekiz milyon altı yüz bin adet payını otuz dört milyon yedi yüz yetmiş sekiz bin altı yüz adetinin devralınması için S P K'ya başvuru yapıldığını açıkladı. Dohol şirket tarafından iki bin yirmi beş yılı beklentileri aşağıdaki gibi açıkladı. Dahası var. Ee, birçok haber var. Dün ve bugününü kapsayan, buradan takip edebilirsiniz. Evet, yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın.